Günaydın arkadaşlar, dostlar, yakınlar. Nasılsınız? Kalkış saat sekiz. Ikına sıkına yediden sonra yatakta döndükten sonra birkaç kere daha bir iki rüya daha gördükten sonra. Bugün sokağa çıkma yasağının son günü. Bir sıkıntı yok tabii ki kimsede. Önceden haberimiz olduğu için. Sabaha karşı gökyüzü, gök tengri diyormuşuz. Aa, indirdi, güzel indirdi. Dışarıda güzel yağmur var. Gelin bakalım. Dur sigarayı da bir söndürelim. Üçüncü sigaramdayım. Fazla içmedim ya. Kenan Cihan'ın doğada bulduğu inanılmaz yeni verileri izledim. Gelin birlikte bir oksijen alalım. Gökyüzü yine muhteşem, dağlar yine muhteşem. Harika, gelin şuraya bir zoomlayayım. Bulutlar böyle dağların tepelerinden aşağı doğru inmiş. Bakın. Gördüğünüz gibi yollar büyük ölçüde boş. <clears throat>
Devleti başlıyor ama galiba bu e, biraz denilmiyor.
Ee, işte böyle ben de doğrucu bir haber kanalından haberleri dinliyorum.
Bu düzenlemeye geldi. İşte orada kimse çıkabilenler, tahliye olabilenler ama yine
Biraz sesini açalım dostlarım.
Vallahi bak, mafya babaları çıktı.
içeride kalmaya devam eden gazeteciler.
Organize suç örgütü üyeleri çıktı. İşte e, yaralama suçunu işleyenler, yani eşini döven, bilmem aileden birini bıçaklayan vesaire, birilerini yaralayan insanlar çıktı.
Konuşacağım, konuşacağım.
Hırsızlar çıktı, dolandırıcılar çıktı.
İlk kahvemdeyim, dördüncü sigaramdayım.
E, hatta çıkanlardan bazıları çıktıkları gün yine cinayet işlediler.
Adıyaman. Sıfır kimyasal.
Ama gazeteciler çıkmasın diye düzenlemeye ek yapıldı.
Tarlalardan toplandığı gibi aynen elenmiş.
Şu yasadan dolayı içeride olanlar da Diye ek yapıldı.
İlim ilim yapılmış. İlmek ilmek işlenmiş.
Yani bu koşullar altında kimse kusura bakmasın, Türkiye basın özgürlüğü açısından demokratik bir ülkedir cümlesini kurmak o kadar kolay değil.
Bu arada ne yaptık? bir Mayıs'ı da yaşadık, geçirdik.
Ha, hükümetin propagandasını yapıyorsan, hükümet için halkla ilişkiler görevi üstleniyorsan o zaman özgürsün, sonuna kadar özgürsün.
Hadi kısalım şunu.
Ama bir e, ufak bir eleştiri yap.
Hop, sesi kıstık. Oh. İlginç bir şey. Artık dostlarım ben birde de yatsam, ikide de yatsam yedi buçuk, yedi, en geç sekiz gibi uyanır oldum. Bu güzel bir şey tabii. Güzel bir şey. Üstelik dün bir tane de uyku ilacı aldım. Bugün sekizde kalktım. Almasaymışık, demek altı altı buçukta mı kalkacakmışık? İçindeymişik, yeşilmişik, sazmışık. Yeni türkü hatırlarsınız, bazılarınız hatırlar. Biz üniversitedeydik. Ben İzmir dokuz Eylül Mimarlık Fakültesi'nde okuyordum o zaman. Yeni Türkü'nün bu albümünü çok dinlemiştim. Çok çok. Ne güzel böyle güzel sazlı sözlü, sazlı falandı tabii altyapıları. Çok güzel soft o kadife sesli solist eşliğinde o kıvır kıvır saçlı olan İlhan mıydı onun da ismi, emin değilim. İlhan Şeşen miydi? Öyle bir şey galiba. Çok güzel yumuşak söz ve melodileri benliğimize almıştık. Bizim zamanımızda üniversite çok güzeldi. Buradan ta o zamanlarda yani bin dokuz yüz seksen beş ile bin dokuz yüz doksan bir arasında benimle birlikte mimarlık bölümünde okuyan tüm dostlarıma buradan selam olsun, arkadaşlarıma, biliyorsunuz dostluk ayrı bir şey. Onlara da selam olsun. <coughs> Sevgili dostum Okan Yenice'ye selam olsun. Gerçekten Okan'cığım. Vay vay Okan. Bizden çok büyüktü kendisi. Hala da büyük tabii yani. Yaşadıkça o yaş farkı devam ediyor. Onu çok hakikatli bir dostum olarak görüyorum. Gerçekten buradan onu bu güzel yağmurlu, sulu selli günde anıyorum. Kendisine linki atarız zaten. <laughs> Kapı açık, hışır hışır arada dışarının sesi geliyordur. Kusura bakmayın yani ben kendimde olanın peşindeyim. Uzun süredir tek bir konu böyle ayakta şov gibi, stand-up gibi çekmiyorum. Çünkü gerçekten evden eve birbirimize desteğimiz, sohbet desteğimiz olması gerektiğine inanıyorum. Ben normal Bir arkadaşıma, bir dostuma gitmiş gibi, bir çay muhabbeti yapar gibi size sohbet çekiyorum. Bu ara böyle, bu ara böyle. Çünkü insanlar hep düzmece şeyler izlediklerinden, düzmece haberler izlediklerinden, subliminaller dolu, aslında gerçekleri yüzünüze vuran filmler izlediklerinden, prodüksiyon işleri izlediklerinden sürekli büyük ölçüde doğallıklarını kaybettiler. Bu yüzden ben bilirsiniz bir tane konuyu alıp üzerine üç saat konuşabilecek potansiyelde bir adam olmama rağmen artık daha çok sohbetlerimi böyle hiç konu düşünmemiş olarak, hiç yani aklımdan bir konu bile geçirmeden direkt ev hali şeklinde çekiyorum. Bu da sizleri, izleyenlerimi, arkadaşlarımı, dostlarımı daha fazla doğallığa çekebilmek için, daha fazla özgür düşünceye, açık bilince, yüksek bilince çekebilmek için. Ha, kozmik bilince çekme işi o biraz zor. O çünkü biraz kaderinizde, yani alarmınız öttüyse gerçekleşebilecek bir eylemdir. Diğer yandan Allah kendisine yaklaştırmak istediği kulunu zaten kendisi yaklaştırır. Onun için bu konuda sürekli kozmik bilinç olun, buyurun şöyle düşünün, şu kadar meditasyon yapın falan diye konuşmak istemiyorum. Bu anlamda en azından doğallaşmanıza bir katkım olsun diye, içinizdeki o masumiyeti daha fazla, daha çabuk şekilde ön plana çıkarabilelim diye böyle doğal halli sohbetler çekiyorum. Şimdi neden böyle doğaçlama takıldığımı da anlamış oldunuz. Yani kozmik mozmik bunlar uzmanlık alanları oluyor. Ben biraz o uzmanlardanım. Tabii özellikle benden talep olduğunda, isteyen, dileyen, benimle iletişime bu konuda geçmek isteyen olduğunda birebir yazışıyorum. Uzaktan Skype yapıyoruz falan. Yani onlar özel, spesifik konular. Herkesi zorlayamayız. Yani kozmik bilince gel, yoksa mahvoldun bilmem ne, böyle bir şey yok. Ama doğrudur, yüksek bilinçte olmayanlar bu zamanda yavaş yavaş daha fazla elenmeye başladılar. Sistemden atılmaya başladılar. Ama bu herkesin kendi özgür seçimidir. Eninde sonunda hepimiz zaten ölmeyecek miyiz? Ölüm geçişini, yani benim esas doğuş dediğim şey yaşamayacak mıyız? Yani sorun yok. Ha, yüksek bilinç olarak yaşarsın, tadına çok farklı şekilde geniş alanlı olarak varırsın. Ha, yüzeysel, sığ, stratosfer altı bir bilinçle yaşarsın. Çok daha az renk yaşayarak geçişini yaparsın. Yani sonuçta önemli de değil kardeşim. Biz kendi ışığımızın fevkindeyiz. Ya yasak var kardeşim, kamyon nereye çimento kum götürüyorsun ya? Sıçtı çekimin içine. Yakalım cuvarayı.
Yani böyle dostlarım. Onun için bir sıkıntı yok. Yani biz doğal olalım. Size en azından stratosfer altı seçimlerinizle bezenmiş veya ötelerdeki katmanlara yönelik seçimlerinizle bezenmiş hayatınız olsun. Her türlü katkıda bulunmak ve sizi morallendirmek için bu şekilde konuşuyorum. Yoksa tek konu sunumlarım devam edecek. Tabii özellikle kanalım benden öyle bekliyor. Şimdi tabii sıradan günlerde değiliz. Toplumu bazı gerçeklere uyandırmaya da zorluyoruz. Bir yandan bilgilendiriyoruz, farkındalık arttırma hizmeti veriyoruz. Bu yüzden yani bazı farklı konularla ilgili konuşma bu ara çekmiyorum. Anlatabildim mi artık yani? Artık devam edebilir miyim kardeşim? Sıkıldım açıklama yapmaktan. İlker Karagöz'ün konuğu şu an Fox T V'de Sözcü Gazetesi yazarı Deniz Zeyrek. Vay be, bir zamanlar kimler vardı ya, izliyorduk. İrfan Değirmenci miydi o ya? O gene var, Halk T V'de gördüm onu. Başka Mesut Yar vardı ya. O Mesut Yar sabahları bizi saat yediden sonra sekize kadar yaptığı Günaydın Türkiye programlarıyla ne kadar güzel günü hazırlardı, morallendirirdi. Vay be. Çok güzel şeyler geldi geçti. Artık kim ne diyeceğini şaşırdığı için, kim hangi haberi hangi usulle vereceğini şaşırdığı için, bazıları bu sahadan zorla geri çekiltirtildiği için artık böyle tatlı güzel konuşmacılar, tatlı güzel haberciler, delikanlı haberciler çok az. iki üç tanesini izliyoruz, öğreniyoruz işte. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'ye dönüşünün üçüncü yılı için video paylaştı. Tamam, bakarız. Erdoğan'ın üçüncü yıl paylaşımı. Bakarız. Merak ettim. Dün <clears throat> film izleyecektik, tam seçiyordum. Kafa açan bir konu oldu salonumuzda, burada aynen bu kanepede. Baktım, yo dedim, bir de filme ben odaklanamayacağım. Daha gıcığımı balgamımı temizleyemedim. İlk kahvemleyim, dördüncü sigaramlayım. Oh. Ondan sonra ne yaptım ben de? Baktım film izleyecek kapasite kalmamış. Çünkü çok akıl yardıran bir konu oldu salonda. Gece saatlerinde de kafa açılması zor oluyor ve kafa açıcı muhabbet. Ondan sonra ondan sonra Michael Jackson izledik. Illuminati tarafından baskı altına alınan ve bunun alenen ortaya çıktığı dünya starlarının konuşmalarını ve hal ve tavırlarını izledik, belgelemişler.
Rihanna, Lady Gaga, başka birileri daha vardı. Michael Jackson'ın nasıl mücadele ettiği tabii ki ön plandaydı. Çok güzel bir belgeseldi. Daldım daldım. Sesi kıstık ama hala Erdoğan'dan üçüncü yıl paylaşımının anlatımı şu an ekranda. Daldım böyle, daldım gittim. Kılıçdaroğlu gideceğini görüyor, yerini korumanın mücadelesinde demiş. Herkes bir şey diyor tabii canım, Allah Allah. Ben ne yapayım? Ben mi diyorum? Onlar diyor. Kendimde olanı söylemiyorum, onlarda olanı söylüyorum.
Geldiğinde bu rejimi değiştireceğini bilmektedir.
Tartışma C H P Grup Başkan
Hop, mute yapmayı da öğrendim klavyeden şu an. Şu an burada sizle öğrendim. Burada bir hoparlör var klavyede, üstünü çizmişler. Pıt, bak.
Başkanı'nın sözleriyle
Açtım, kapadım.
Saray düzeninin sonu geliyor.
Açtım, kapadım. Özgür Özel gene çemkiriyor. <laughs> Ulan bu genç yaşta böyle kemikli, böyle sert duruşlu, bu kadar doğruların ya da inandığı doğruların peşinde savaşan bir adam. Çok başarılı. Özgür Özel çok başarılı ya. Helal olsun diyorum. Bunu siyaset söylemi yapma, size şırınga etme adına söylemiyorum. Gerçekten ben nötr alanda olduğum için onu da izliyorum, ötekini de izliyorum. Tam aksi fikirlerde olanları da izliyorum. Oh. <clears throat> Nagihan Alçı'yı izliyorum. Yapılan alçıyı izliyorum. <laughs> Şimdi bakın, değişik bir gerçekten bahsedeceğim. Nagihan Alçı bir zamanlar Hürriyet gazetesinde bir herhalde haber editörü filandı yani. Muhabir gibi mi çalışıyordu bilmiyorum. Zaman zaman görüyordum. Yani normal eleman olunca yemekte görüyorsun. Kahvede görüyorsun. Geyirik gerçek kahve gaz yaptı sabah sabah. İşte Nagihan Alçı böyle aynı tipi hep aynıydı. Yani fitliğini, itliğini hep korudu. Çok alımlı bir hanımdı. Onunla bir kere denk geldik. Bir yere giderken hani görev arabası talep ediyorsun. Varsa boşta araç müdürlüğünden bir araba veriyorlardı. İndim aşağı, araç hazır bir de dediler falan. Ben de bir tane seminer var, oraya gidecektim Etiler'de. Kültür Sanat Merkezi mi ne, öyle bir yerde. M S G Müzik Eserleri Sahipleri Derneği'nin bir tane semineri vardı. Hatta Mustafa Sandal konuşmacı olarak, o da yönetimden miymiş neymiş, katıldı falan. Bayağı orada tanıdık yüzler vardı. Yaşar da vardı galiba. Oraya giderken <sighs> Yoruldum ya. Daha besinimi alamadım. İşte oraya giderken aynı görev arabasına bir baktım. Aa, Nagihan da geldi. Bindik. Ben öne tabii. Adamın yanına ben, arkaya hanımefendi. Aslında bir dakika öyle değil ya. İkimiz de arkadaydık ya. Hava yaptık hava. <laughs> Şoför kullanıyor ya. Öyle oluyor. Usul öyle. Bazen usule uymak zorundasın. Şoförün yanına oturdun mu diğer müşteriye ya da diğer yolcuya biraz terso gibi geliyor. Ananın kodumunun İzmaritlerimi dizemedim de fırladı elimden, ona kızdım. Tepsiye sıçradı bir tane izmarit. Haddini bildirdim. İşte sohbetle sohbetle böyle yanında Nagihan'la gittim. O gün öyle oldu. Normal konuşmuştuk havadan sudan. O zaman böyle çok ön planda televizyonlarda konuşmalar yapan bir insan değildi ama onun geçmişini bilirim yani. Geçmişini bilirim dediysem de. Ha, onun kısa pantolonlarla dolaştığı zamanları bilirim gibi ukalaları da hiç sevmem öyle konuşanları. Öyle değil. Durun bir Adıyaman'dan saralım. Biz bizeyiz dostlar. Arkadaşlar, herkes dost değildir. Dostlarım dostlarım diye sürekli ileti paylaşanları artık inanmayın. Artık ben de bu tavrımı değiştiriyorum. Arkadaşlar diye paylaşacağım. Dost dediğin hayatta insanın başına iki veya üç kere gelir kardeşim. Şimdi burada iki üç tane parmakla sayılacak kadar az olan dostlarımın isimlerini zikretmek isterdim ama diğer bir koca kitle alınmasın. Herkes dost olamaz. Yalnız benim dostlarımın genelde çoğu benden küçük yaştadır. Aynen öyledir. Çoğu diyorum ki yanıltıcı olsun rakam telaffuz etmemek için. Bayağı benden küçüklerdir. Çünkü ben yaşsız bilinçte bir insanım. Sonsuz bilinçte. Bir tane de ama <clears throat> tam yaşıtım bir tane dostum var. Gerçekten var. Bir tane benden daha büyük dostum var falan filan. Diğer birkaç dostum benden epeyce küçük. Kızımdan biraz büyük. <laughs> Onlar anladılar kendilerini. E tabi hani benim dostum olacaksınız da bir bok mu olacak, bir şey mi kazanacaksınız? Yok. Yani ben genel anlamda konuşuyorum. Her insanın az dostu vardır demek istiyorum kısacası. Nereden geldik bu dost konusuna ya? Of, Nagihan diyorduk, Nagihan Alçı diyorduk. Kollardaki alçılar diyorduk. Yani işte o zamandan beri Nagihan'ı görmedim. Daha sonra televizyonlarda izlemeye başladık. Muhafazakar yorumlarıyla izledik. Enteresan muhalefete yaptığı giydirmelerle falan izledik. İnsanlar değişiyor, seçimleri değişiyor. Çok enteresan. Yalnız kızın tipi hiç değişmedi. O anlamda maşallah diyorum. Kendi kilosunu, estetiğini, mesletiğini, fitliğini, itliğini korumuş bir insan. Enteresan. Aklıma geldi anlatayım dedim. Şimdi burada haber izleyince.
Ah. <clears throat> Bu arada Kenan Cihan'ı izleyin. Gerçekten izleyin diyorum. Yani demek istediğimi anlayabilecek bilinç düzeyinde olanlar, lütfen sizler Kenan Cihan'ı diğer sığ kitle gibi tiye almayın. Uçurmuş bu demeyin. Adam doğadaki gönüllü ekipleriyle birlikte araştırmalar yapıyor. Sadece bir yaşam koçu ve derin düşünen insan değil, aynı zamanda bir araştırmacı. Yani bir lider gibi, araştırmacı lider yani adam ya. Gerçekten çok değişik ölçümler var. Deniz kıyılarını ölçmüşler bilmem ne. Radyasyon miktarını ölçmüşler. Tavuklar ölmeye başlayacak dedim diyor burada. Şimdi izledim. Gerçekten tavuklar bazı bölgelerimizde ölmüş falan. Çok ciddi şeyler bekliyor arkadaşlar bizleri. Neyse şimdi uyarı vermekten de sıkıldım. Evde diğerleri daha salona gelmedi. El ayak hala çekik durumda diye bu tonla konuşmaktan da sıkıldım. Hatta sizlerden de sıkıldım be. <laughs> Şimdi sizlerden sıkılmadım lan. Bir dakika. Ah, suyu düşürmüşüz de. Ya bu arada az önce gene o uyardı. Kesinlikle plastikten su içmeyin diyorlar ya. Birer cam şişe almanın vakti geldi arkadaşlar. <clears throat> Birer cam şişe almanın vakti geldi ama şimdilik içelim. Serin su dolaptan çıkardım. Suyu içmeden önce ona bir iki dakikada olsa bazı etkiler göndererek, bilinçaltınız aracılığıyla bazı etkiler göndererek, enerjiler çağırarak o suyu size çok daha fazla şifa katmasını, bağışıklık sisteminizi desteklemesini sağlayabilirsiniz. Bunu unutmayın. Gerekli bilgiyi araştırın. Ben burada size yaşam koçu gibi koç koç böyle hizmet verecek değilim. Ancak kendi yumurtalıklarımı veririm. Çünkü ben bir yaşam koç yumurtası değilim. <laughs> Bu arada Güneş Tan dostum ne yapıyor ya? Güneş Tan, beni izliyorsundur sen. Sen de kanalımı izliyorsundur. Yeni kanalın bu arada, ya daha doğrusu elimden gidip de geri aldığın kanalın Güneşçim hayırlı olsun.
Merhaba değerli dostlar, ben Güneş Tan, umarım çok iyisinizdir. Türkiye'miz gerçekten çok iyiye gidiyor. Bakın şu anda an itibariyle iyileşen vaka sayısı, iyileşen insan sayısı yirmi beş bin. Vaka sayımız hatırladığım kadarıyla yüz yedi bin. Yani yüz yedi binden yirmi beş bini çıkardığınız zaman seksen iki bin filan. Şu anda dünyada sağlıkta gerçekten en iyisiyiz.
Biz şu anda en iyisiyiz diyebilirim ama ben şuna değineceğim. Yani her şeyde muhalefet olunmaz. Her şeye karşı çıkılmaz. İyi yapılan şey de iyi diyeceksin. Sağlık Bakanımız ne kadar güzel çalışıyor. Tüm yetkililer, tüm sağlık çalışanları, ülkenin başındakiler çok güzel çalışıyorlar. Şu korona zamanı çok stres yönetimini çok iyi yaptıkları halde muhalefet nasıl olur da bunlara karşı çıkar? Bakın ben bu zamana kadar hiçbir zaman A K P'ye oy vermiş biri değilim ama gerçekten şaşırıyorum. Bu tarz böyle cevap, bu tarz yorum yapmalarına gerçekten şok oluyorum. Kafamı da karıştırıyor.
Güneş Tancım. Hayırlı olsun. Senin de konuşmalarını bu ara aksattım, izleyemedim. Çünkü çok fazla edit yapıyorum. Video editler yapıyorum. Tekrar buradan duyurmuş olayım. Sesli kitap okuma diye. Şimdi şu kamyonun üstüne portakal, elma, yumurta ne varsa fırlatacağım ya. Bu geyirik ona gitsin. Çok fazla gün içinde sesli kitap okuma muhteşem üyelere özel grubumuza hizmetler veriyorum. Tam bir editör gibi çalışıyorum. Videoları editliyorum. Arkaya sabit bir resim. Gerekiyorsa arka fona da hafif klasik tıngırtılar koyuyorum. Onları hazırlıyorum. Kendim sohbet çekiyorum, onu yapıyorum. Grafiklerle uğraşıyorum falan derken. O yüzden Güneş Tan'ı da izleyemiyorum. Güneş'cim bu arada sana selam olsun. Uuu. Hadi bakalım yakalım bir tane daha. Ben de merak ediyorum. Şimdi yazlıkçılar var bilirsiniz. Ayda, aman <laughs> yılda üç ayını yazlıkta geçirmezse kendini yaşamadı zanneden insanlarımız da var. Bu da doğaldır. Bu bir alışkanlıktır. Ben hayatımda bırak üç ayı kesintisiz bir ay bile bir yazlıkta zaman geçirmediğim için bana göre hava hoş kardeşim. Şehrin bir tane ambarında, ambarında, bir deponun kenarında <clears throat> veya bir dairenin bir odasında karşımda monitör olsun, internetim olsun, ben her türlü aynı günümü yaşamaya devam edebilen rahatlıkta bir insanım. Ben öyle yazlık nedir falan bilmem. Ama yani bu virüs durumları temizlenecek mi? Haziran'dan sonra insanlar yazlıklarda rahat rahat böyle orasını burasını sallaya sallaya, salına salına yürümeye devam edecek mi? Henüz belli değil diye öğrendim. O Atilla Çiftçi mi var? Biri daha var hani o da böyle kolonyayı böyle şey gibi böyle malafat gibi önüne koyup çekim <laughs> yapar.
O bir şeyler anlatıyordu. Atilla Çiftçi miydi neydi? O bir şeyler diyor ama bakalım yani siz de bana anlatın. Yani bu yaz gerçekten millet gidecek mi yazlığa bilmiyorum. Ben çok da istemiyorum, çok da sevmiyorum. Ama dediğim gibi gidersem P C'mi böyle koltuğumun altına böyle alıp giderim. O zaman bir sorun olmaz. Kimseye de bir sıkıntı vermem. Ama P C'm benimle gelmeyecekse kusura bakmasınlar. Ailem yani yazlığa gelmem diye dayatmamı yaparım ben ya. Ben manyak adamım kardeşim. Arkadaşlar ben diyorum ki artık bu sallapati sohbetlere bir süre ara verelim diyorum. Bu şekilde hani ev hali, aklına geleni söylediğin şekilde değil de artık direkt bazı konuları işleyelim diye düşünüyorum. Herhalde kabul edersiniz. Yani daha böyle patlama patlama böyle kimyasal tepkimeler şeklinde olan özel konularıma gireyim diyorum. Spiritüalizm olsun, U F O'lar, ana gemiler, baba gemiler, anakondalar olsun. Serengeti türü dış çekimler olsun. Okul anıları olsun veya kendi yaşadığım saflıkları anlattığım komik anlatımlar olsun. Böyle şeylere artık tekrar döneyim diyorum. Yani derinlemesine konulara gireyim diyorum tekrar. Siz diyorsunuz abi astral seyahat anılarını anlat, anlatırım. Özellikle spiritüel komediye, daha doğrusu gerçek ama hafif komik anlatım şeklinde olacak bazı şeylerim olsun. Bunlara gireyim istiyorum. Gülse Birsel olsun. Gülse Birsel şu an reklamda. <laughs> Ah, gireceğim yani. Film eleştirisi yaparız. Mesela bir iki tane filmi masaya yatırırız. Başlarım taşlamaya. Çünkü taşlanacak o kadar çok film var ki. Özellikle yabancı filmler. Bazıları öyle abartıyorlar ki. Hakikaten abartıyorlar. Örneğin ilk aklıma gelen abartı deyince John Wick serisi. <clears throat> Adam ilk seride, ilk bölümde yüz kişiyi mi öldürüyor, ne oluyor? İkinci bölümü izledim, bir soğudum zaten. New York'un yarısını öldürüyor. Üçüncüyü açtık <laughs> eşimle beraber. Artık dayanamadım abartıya, kapattık abi. John Wick üçü biz bitirmedik. <laughs> Adam neredeyse bütün Amerika'yı öldürüyor. <laughs> En son Dünyalar Savaşı gibi bir şey çekecekler herhalde. John Wick bütün dünyayı öldürebilir. <laughs> Yürü ya. Böyle işte eleştiriler yapayım diyorum. Böyle derinlemesine tekil konularla sohbetlere başlayalım artık dostlarım. Çünkü ben de sıkıldım artık böyle anlat anlat, böyle doğaçlama, gündemden ufak tefek bahset, derine girme, derine girersen göt yemez falan. Gereksiz şeyler bunlar ya. Bakalım saate. Herkes kalktı mı acaba?
Saat dokuz buçuk. Aa, ben yavaş yavaş makamıma geçerim kardeşim. Eşim de kalksın. O da artık klavye tıkırtısı, mouse tıkırtısı dert etmesin, kalksın. Saat dokuz buçuk oldu. Allah ne der adama ya? <laughs> Kalksın, salona o gelsin. Şu an burası onun makamı. Ben sabah erken gürültü yapmayayım diye gelip onun makamında çekim yapıyorum. Şimdi giderim. Orada bir ufak gürültü, bir ses, müzik, bir seks falan böyle bir şeyler açarım. Yeni kahvemle onu kendi makamına doğru yönlendiririm yani. <coughs> Haydi herkese güzel bir gün diliyorum. Ara sıra balkona çıkın. Balkonunuz yoksa pencereyi açın. Bahçeniz sorun olmaz. Yasak var ama bahçeye çıkıp girerseniz herhalde ver üç bin lira ceza diyecek kimse sizi görmez. <laughs> Temiz havayı içinize çekin. Tabii ne kadar temiz artık onu da bilmiyoruz. Hiçbir şeye inancımız kalmadı kardeşim. Yakında hepimizi çipleyeceklermiş lan. Zorla aşı yapacaklarmış, sonra da çipleyeceklermiş. Neye güvenebilirsin ki? Atmosfere mi güveneceksin? Atmosferde ne olduğunu biliyor musun? Haydi görüşürüz hepinizi. Gıgıdan öpüyorum bu güzel günde. Pazar galiba bugün.